Herkese yeniden merhaba. İçimden Bi Ses Podcast'ine tekrar hoş geldiniz. Ben Beyza. Bu bölümü düşünmek, planlamak ve şu anda burada olup sizinle konuşmak aslında benim için zor oldu. Bunun için birazcık çaba sarf etmem gerekti açıkçası. Çünkü bildiğiniz üzere hepimiz gerçekten çok zor bir süreçten geçiyoruz ve çok zor günler geçiriyoruz. Bu süreçte tabii ki podcast kaydedemedim haliyle. Çünkü ben de ne konuşacağımı, ne anlatacağımı gerçekten bilmiyordum. Ne hissedeceğimi bile bilmiyordum çoğu zaman. Ama hem kendime hem size biraz da olsa iyi gelebileceğini düşündüm. O yüzden bugün gelip burada sizinle birazcık konuşmak istedim. Maalesef ki ülkemizde hiç olmasını istemeyeceğimiz bir deprem afeti yaşadık. Çok büyük bir yıkıma uğradık hepimiz ne yazık ki. Keşke olmasaydı, keşke canlarımızı kaybetmeseydik. Bunun için gerçekten çok üzgünüm. Tabii ilk günlerde sanıyorum ki çoğumuz ne yaşadığımızın farkında değildik. Sadece izliyorduk, dinliyorduk ama gerçekliğin tam olarak idrakına varamamıştık bence. Sürekli 7/24 televizyon açık, sosyal medyada gezindik. Nerede ne olmuş, ben ne yapabilirim, bu nasıl bir felaket, şimdi ne olacak gibi inanılmaz soru işaretleri vardı kafamızda. Ve olayın belki de büyüklüğünü fark edemedik o ilk günlerde. O yüzden böyle bir nevi uyuşmuş gibi, biz uzakta olanlardan bahsediyorum tabii ki. Sadece izleyip ne yapabiliriz, biz uzaktan ne yapabiliriz düşüncesine girmeye başladık. Tabii bu noktada böyle birebir o insanlara temas edememek, orada bulunamamak hepimizi yıprattı. Daha da çok yıprattı aslında. Elbette ki hepimiz maddi ya da manevi, özellikle sosyal medyayı da kullanarak bir şeyler yapmaya çalıştık, çabaladık elimizden geldiğince. Ama yangınımız o kadar büyüktü ki hiçbir şey içimizi söndürmedi maalesef. Yapabildiğimiz ya da yapmaya çalıştığımız hiçbir şey belki vicdanen bizi rahatlatamadı hiçbir şekilde. Ve gerçekten empati yapmak hiç bu kadar ağır gelmemişti bana. Anlamaya, anlamlandırmaya çalıştığım her an gerçekten boğulacak gibi oldum. Biz böyle şeyleri düşünmeye korkarken orada binlerce insan bu gerçeklerle baş başa kalmak zorunda kaldı. Tabii ki bunları düşünmek hepimizi inanılmaz derecede yıprattı ve belki de geleceğe karşı çok umutsuz bir hale geldik bu son bir ay içerisinde, son 25 gün, 28 gün içerisinde ki Şubat çok kısa bir ay, 28 gün çekiyor ve hepimiz belki de çok hızlı bir çırpıda geçip ne olduğunu anlamayacağımızı düşünürken ne kadar da uzun bir Şubat oldu aslında hepimiz için. Günler birbirinin aynısı oldu. Şubat'ı nasıl geçirdiğimizi inanın Ben de bilmiyorum. Ama bir noktada psikolojik olarak ayakta kalmak durumundayız ve bir yerden hayata tutunmak zorundayız aslında. Gerçekten ilk günler uyuyor olmak, yemek yiyor olmak, evimizin olması, eşyalarımızın olması bile bizi rahatsız edecek duruma geldi artık. Biliyorum hepiniz aynı duyguları, aynı hisleri paylaşıyorsunuz ama artık bir noktada bizler deprem bölgesinde uzakta yaşayan insanlar olarak sağlam olmalıyız ki oradaki insanlara birebir ya da uzaktan bir şekilde bir faydamız olsun. Ben de tüm bunları düşünerek yavaş yavaş günlük rutinlerime bir şekilde ufak da olsa bir yerinden başlamaya çalıştım. Birazcık yürüyüş, birazcık hareket, birazcık esneme yapmaya başladım. Okuyabildiğim kadar kitap okumaya çalıştım. Ne kadar konsantre olabiliyorsam. Evi derleyip toplamaya çalıştım. Tabii ki sevdiklerimle bol bol konuşmaya çalıştım. Çünkü bu süreçte bence hepimizin aklına en çok gelen kötü senaryolar sevdiklerimizi kaybedebilme ihtimalimiz. Çünkü orada bir sürü insan maalesef ki sevdiklerini kaybetti. Bunları düşünmek tabii ki bizi bence sevdiklerimize çok fazla daha yaklaştırdı. O yüzden ailelerimizle, sevdiklerimizle konuşmaya çalıştık bol bol. Ama tabii ki bütün bunları yaparken hep bir boşluk hissi var. Yani bunu söylemekten hiç hoşlanmıyorum ama bu boşluk hissiyle de olsa hala nefes alıyorken hayatlarımız bir şekilde devam ediyor, etmek durumunda. Eğer siz de gerçekten bu bir aylık süreçte hiçbir şey yapamadıysanız, içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor, ben bu saatten sonra hiçbir şey için motive olamayacağım diye düşünüyorsanız, ki bu şekilde düşünmeniz de çok normal. Çünkü hepimiz zor bir süreçten geçiyoruz. Ama benim size tavsiyem gün içerisinde ufacık da olsa yaptığınız şeylere çok minik adımlarla bile başlamak sizi psikolojik olarak gerçekten inanılmaz fazla etkiliyor. Hayatta bir işe yaramaya devam etmek insana bence çok iyi hissettiriyor. Söylediğim gibi bizler yavaş yavaş toparlanıp iyi olmalıyız ki önce kendimizi toplayalım, sonra birbirimizi toplayalım. Hep birlikte bir şekilde bu yaşadığımız acıların üstesinden gelmeye çalışalım. Hepimizin üzerinde bir umutsuzluk hakim, biliyorum. Aklımız umutsuzluğa doğru gidiyor. Kalbimiz umutsuzluğa doğru gidiyor. Bunu çok görüyorum ve hissediyorum etrafımda. Ama inanın ki umutsuz olmak ne kişisel olarak bize ne de onca zorluğu yaşayan o insanlara hiçbir fayda sağlamaz. Yani aslında oradaki insanlar bile hala umutla bir şekilde hayata tutunmaya çalışırken bizim umutsuzluk yapmamız bize yakışmaz gibi geliyor. O yüzden biz yine elimizden gelenleri yapmaya bir şekilde devam edelim. Günlük hayatlarımızda kendi rutinlerimize ufak ufak dönmeye çalışalım. İyileşelim. İyileştikçe de oradaki insanları iyileştirelim. Ben böyle düşünüyorum açıkçası. O yüzden de bu podcast'i kaydetmek istedim. Belki ufacık da olsa sizi motive eder. Ufacık da olsa dinlediğinizde iyi hissetmenizi sağlar. O zaman benden mutlusu olmaz zaten. Bu podcast'i güzel, umut dolu bir şiirle kapatmak istiyorum. Metin Eloğlu'nun Uyan şiiri. Hadi uyan.
Aydınlığa çık da çil gözlerin ışısın. İlk yazlar sıcağı biriksin yüreğine. Yoksul olsan da uyan, garip olsan da uyan. Madem ki güzelsin, güzeli yaşatmak için. Madem ki iyisin, iyiliği yaşatmak için. Madem ki umutlusun, umudu yaşatmak için. Umarım bu podcast size iyi gelmiştir. Umarım birazcık daha iyi hissetmenizi sağlamıştır. Sonraki bölümlerde umarım ki daha güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.